Merhabalar, bugün Reader at Work'ü ele alacağız. Hakkında sık sık soru sorduğunuz bir eser. Kullanılır mı? Kullanılırsa nasıl kullanılmalı? Reading'e bir faydası var mı? Biz bugün bunu dört madde halinde inceleyeceğiz. dört M halinde inceleyeceğiz. İlki metinler, içindeki metinleri ele alacağız. Motivasyon, metodoloji ve muadilleri, yani alternatifleri konu başlıkları altında bunu inceleyeceğiz. İlk ele alacağımız kısmı metinler kısmı. Bu kitabın içerisindeki metinleri şöyle değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bu kitap çıktığında internet diye bir şey yoktu. İnternet diye bir şeyin olmaması ne demek? O çıktığı ortamda sizin İngilizce, böyle özellikle mürekkep yalamış bir İngilizce, böyle akademik bir belli bir seviyedeki İngilizceye ulaşımınızın tek yolu gidip kitapçıdan bir şey almak. O kitapçının da Türkiye'de yazılmadığına göre böyle materyaller en azından dili öğrenmenize yetecek kadar bol miktarda basılmadığına göre gidip sizin bunu İngiltere'den, Amerika'dan getirtmeniz gerekecek. Daha doğrusu o kitabın kitapçının oradan getirtmesi gerekecek. Bu da o kitabın inanılmaz büyük maliyetlerle gelmesine sebep olacak. O kitabın zaten dış kapağını da görürseniz yani çok eski bir kitap olduğunu fark ediyorsunuz. bin dokuz yüz doksanlar civarında, onun başlarında yazılmış, yayınlanmış bir kitap. O zamanlar için mükemmel bir eser. Yani o zamanlar için mükemmel bir hizmet. Böyle eşsiz, nasıl olur falan gibi bir eser değil. Ama o zaman için gidip ya bunu artık kendileri yazmışlar ya var olan metinlerden derlemişler. Harika bir hizmet yapmışlar hocalarımız. Özellikle kendi hazırlık bölümlerinde kullanmak için ellerine sağlık. O zaman için güzelmiş. Ama şu an için bir anlamı yok. Şu an için bir anlamı yok. Çünkü şu an internet var elimizde. Şu an istemediğiniz kadar fazla İngilizce gerçek içeriğe ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir eğitici bir materyale dolayısıyla İngilizce'de ihtiyacınız yok. Reader at Work'te bu ihtiyacınız olmayan eğitici materyallerden sadece bir tanesi. Bir diğer nokta motivasyon meselesi. Şimdi o zamanlar evet başka ihtimal yok. Gidip de ben bir dergi okuyayım, gidip de bir kitap okuyayım, gidip de şu e, İngilizce konuşan insanların tartışma konularını okuyayım, forumlarını okuyayım veya bir kitap okuyayım, P D F indireyim, onu okuyayım, e-kitap okuyayım. Böyle bir ihtimal olmadığı için, yani gerçek amaçlarla bir şey okumak olmadığı için mecburen İngilizce öğrenmek istiyorsan önünde ne varsa onu okumak zorundasın ve bu şekilde eğitici materyallere, yani İngilizce öğretme iddiasıyla çıkarılan materyallere ulaşımın olduğu için mecburen bu kitabı alıyordun, okuyordun. Evet, yani ortada bir kısıtlılık var. Fakat bugün yine bir önceki maddede söylediğimiz gibi elimizde sınırsız materyal var. Ve biz ne diyoruz her zaman?
Bir metni okurken gerçek amaçlarla okuyun veya dinlerken gerçek amaçlarla dinleyin. Yani bu metni İngilizce öğrenmeme gerek olmasa bile ben okumak isterdim. İçeriği ilgimi çektiği için ben bu metni tüketmeye çalışıyorum. Bu motivasyonla yola çıkarsanız dil ediniminiz optimal seviyede olur. Ama kalkıp da ben bunu illa öğreneceğim diye bir metni incelemeye kalkarsanız çok kolay bir şekilde bıkarsınız. Yüksek stresle o metne yaklaşırsınız ve çok kolay bir şekilde o metni bir kenara fırlatıp İngilizceyi de unutursunuz. Yani İngilizce çalışma hevesinizi unutursunuz. Bu kitapta da aynısı olur. Oturun çalışmaya başlayın. Kitabı yarılamadan zaten kitaba da İngilizceye de lanet etmeye başlarsınız. Bu kitapla ilgili bir şey değil. bin dokuz yüz doksanda İngilizce öğrenmeye çalışıyor olsaydınız mecburen seve seve oturup onu çalışacaktınız. Çalışamazsanız da öğrenemeyecektiniz. Ama bugün zaten geldiğimiz noktada sınırsız ilginizi çeken materyalle İngilizce edinebilirsiniz. Ve bugün çok daha fazla insan zaten İngilizce biliyor. Genç nesilde özellikle. Oransal olarak bin dokuz yüz doksan beş yılıyla karşılaştırılamayacak kadar çok insan İngilizce biliyor. Edinmişler bunu. Bunun peki sebebi nedir? Bunun sebebi arkadaşlar işte artık çok daha fazla gerçek amaçlarla tüketebileceğimiz materyaller olması. Yani bin dokuz yüz doksan sekiz yılında bu kitap bayağı vardı hala ama bu kitap sayesinde veya başka diğer kitaplar sayesinde İngilizce öğrenen olmadı. Ama ne zaman ki gerçek amaçlarla İngilizcenin kullanımı söz konusu oldu, her eve, her cebe İngilizce girdi. O zaman İngilizce bilenlerin oranında ciddi bir artış oldu. Bu da size bir ibret olsun yani nasıl çalışmanız gerektiğine dair. Eskiden böyle zorla çalışan insanların binde biri bile İngilizce öğrenemiyordu. Şimdi insanlar çalışmadan İngilizce öğreniyorlar. Çünkü zaten İngilizce çalışarak İngilizce öğrenmek mümkün değil. İngilizce çalışmadan gerçekten o şeyi severek, mesela bir oyun oynuyorsunuz. Türkçe de olsa ben bunu oynardım. Yani oyunu oynamak istediğim için oynuyorum. O zaman ediniyoruz. Ama bu metinleri yani bıraksan böyle yani yüz kişiye sor bu metni ger-, bu metinleri, bir de orada farklı farklı metinler var yani. Her bir metne ilgisini çekecek bir insan var mı? Bir insan gösterin ki Reader at Work'ün içindeki bütün metinlerle ilgileniyor. Ha, bazı insanlar dile olan ilgisinden ötürü o materyalleri incelemeyi sevebilir. O dile özellikle o dili incelemek istiyordur. Ama konu olarak o materyallerin hepsine ilgi gösterecek bir insan var mı? İlla ki birisi diyecektir ki yani bu şu metin de benim ilgimi çekmiyor yani. Ve bu bir iki tane değil aslında insanlar için, insanların çoğunluğu için o metinlerin belki hiçbiri ilgi çekici değil. Bıraksanız o metinler Türkçe olsa hiçbirini okumazsınız. Veya arasından yüzde onunu, yüzde yirmisini, yüzde otuzunu okursunuz. E diğerleri peki? Diğerleri, ha diyebilirsiniz ki tamam ilgimi çekmiyorsa okumayayım. Tamam ama ya okumazsan tamam, zaten okumazsan bir anlamı kalmıyor geri kalan kitabın. Ama okuyayım ilgimi çekmedi ama yine de okuyayım dediğin zaman o zaman da sıkılırsın ve biraz önce dediğimiz gibi bir kenara fırlatma durumun olur yani. O kitabı da İngilizceye de bir kenara fırlatırsın ve onlara lanet edersin.
Çünkü stres dil ediniminin en büyük düşmanı diyoruz sürekli. Stres seviyeni yükselten ne varsa, seni eğlen, eğlenmiyor gibi hissettiren ne varsa, seni negatif duygulara iten ne varsa İngilizce edinmeni yavaşlatır ve bir seviyeden sonra hatta durdurur. Ama bütün bunları düşündüğümüz zaman, yani metin ve motivasyon konusunu düşündüğümüz zaman bunlar eskiden anlamlıymış. Yani bu kitabın çıktığı zamanlarda anlamlıymış. Eyvallah. Sizin de eğer yani böyle bir durumunuz varsa ki bu videoyu izlediğinize göre internet ulaşımınız vardır ve böyle bir durumunuz yoktur. Ama öyle bir durumunuz olsaydı, eski zamanlarda yaşasaydınız evet bu kitap gerçekten mükemmel bir esermiş o zamanlar. Fakat bu kitabın o zamanlarda da var olan bir problemi daha var. O da metodolojisi. O zamanlar e, için yine harika bir eser aslında. Yani bugün bile kafa yapısını düşündüğümüz zaman insanlar paragraf sorusu falan çözmeye devam ediyor hala. Ama biz biliyoruz ki yani güncel metodolojide elimizdeki bilimsel verilerle bu kanalda sürekli tartıştığımız konu. Biliyoruz ki tek yol okumak ve dinlemek. Ve bunu istediğimiz, sevdiğimiz materyallerle düşük stresli ortamda kendimizi sınamadan, kontrol odaklı olmadan sadece o metni anlamak ve metinlerden, dinlediğimiz şeylerden ve okuduğumuz şeylerden keyif almak. Tek yol bu. Ama o kitapta her bir metnin altında ne var? Okuma, anlama soruları var. Reading comprehension soruları var. Ee, yani bir nevi açık uçlu paragraf soruları var. Fakat biz biliyoruz ki açık uçlu da olsa, paragraf sorusu da olsa, şıklı da olsa fark etmez. Bir metni okuduktan sonra soru cevaplamak en iyi ihtimalle hiçbir işe yaramıyor. En iyi ihtimalle hiçbir işe yaramıyor. Ama bir de kötü tarafı var. Stresinizi arttırdığı için bir de sizi geriye atıyor. Çünkü şöyle bir şey var. O metni okudunuz. Siz gerçekten sadece soru cevaplayacak olmak sizin stres seviyenizi yükseltmiyor olabilir. Ama siz diyelim ki o metni böyle insan gibi okudunuz ağız tadıyla ve dediniz ki hadi şimdi de soruları cevaplayayım. Ondan sonra üç tane sorudan ikisini yanlış cevapladınız. Halbuki metinden gayet alacağınız şeyi anladınız. Bak, ana fikrini anladınız. Keyif aldınız, mutlu oldunuz ve bitecek. Normalde öbür sayfaya geçeceksiniz. Bir roman okurken, bir dizi izlerken, bir film izlerken, bir oyun oynarken bunlar yaşanır değil mi? Kalkıp da kimse size dizinin onuncu dakikasında durup hadi bakalım şu on dakikada ne oldu? Şu, şurayı izledin mi bakalım bir tane soru. Yani böyle Leyla ile Mecnun izliyorsun. İşte dördüncü sezona geliyorsun falan. Diyor ki işte şu şu şu, şu sezonda şöyle olmuş muydu? Yani Allah belanı versin bir izin ver de yani şu diziyi izleyelim dersin. Aynı şekilde kitabı okurken de normalde olması gereken budur. Okurken dersin ki evet işte bir şey anlatıyor işte ne bileyim termodinamiği anlatıyor. Termodinamik şöyledir, böyledir, şu keşfetmiştir, işte kuralları şöyledir. Temel bir şekilde, yüzeysel bir şekilde anlatıyor ve sen de keyif alıyorsun belki o metinden. Ama sonra diyor ki hop diyor şu neydi, bu neydi, şu satırda ne anlatılmıştı, şundan önce şu olmuş mudur falan. E Allah belanı versin yani okuduk, keyif aldık. Sen şimdi bütün o şeyi baltaladın. Neden? Çünkü okudun, keyif aldın, devam edeceksin. Ama sana diyor ki şu nedir bilemiyorsun. üç sorudan ikisini bilemedin.
E, moralin bozuluyor. Sonraki sayfaya geçtiğinde moralin bozuluyor ve diyorsun ki ben anlamıyorum, şöyle böyle bir sürü kafanda soru işareti oluyor ve senin moralini bozuyor. Bu olgudan ötürü soru cevap kısımları gereksizdir ve hatta zararlıdır. Çünkü seni strese sokuyor. O metin için, bir metin için olmasa bile metinlerin genelini ele alırken seni strese sokuyor. Ha bazen belki stresi alıyor bile olabilir. Sen bir metni okudun, üç soruyu da bildin, o zaman daha motive olursun, stres seviyen düşer. Ama genelinde mutlaka bir stres yükselmesi olacaktır. Çünkü mutlaka yanlış cevapladığın sorular olacaktır. Biz Türkçe'de bile, bakın Türkçe'de bile bir T Y T'ye giriyoruz. kırk Türkçe sorusundan on yanlış yapan insanlar gayet fazla. Şimdi bunlar Türkçe bilmiyor mu diyeceğiz. Biliyorlar. Ama okuduklarını da aslında az çok anlıyorlar. Büyük ölçüde anlıyorlar. Ama on soruyu yanlış yaptığı zaman sen onu İngilizce bilmekle bağdaştırırsan, o metni anlamakla bir soruyu bağdaştırırsan adam der ki hiçbir şey anlamadım. Ama hiçbir şey anlamadığınız bir paragrafın bile en azından yüzde ellisini anlıyorsunuzdur yani. Hani mesela üç soru çözdün, ikisini yanlış yaptın ama birini doğru yapmışsın. Demek ki bir şeyleri anlamışsın yani. Büyük ölçüde anlamışsın. Ama orada detayları ölçerler. Detayları da ölçtükleri için bu sefer siz normalde bizim amacımız geneli anlamaktır. Geneli anlamışsınız, alacağınızı almışsınız, mutlu ayrılacakken orada sana böyle son dakikada işte iki tane soru soruyor, senin moralini bozuyor. Bu güzel bir şey değil. Dil eğitiminin genelinde soruların ve kontrol bazlılığın kalkması lazım. Ama formal eğitim sisteminde, formal eğitim kafa yapısında her zaman bu vardır. Yani bir metni okuduk, hadi ama nasıl okuduk? Bir şeyi izledik, bir video izledik ama hadi nasıl izledik? Yani bu bizim öğretmenlikte de böyle. Sınıfın içinde eğitim bilimlerinde bize hep bu söylendi yani. Sınıfa giriyorsun, ağız tadıyla bir yani bir film açmak, eğitici bir şey açmak, bir video açmak, çocuklara eğitici bir materyal dağıtmak. Yani çocuğa bir kitap okutmak. Yani Türkçe öğretmenleri falan bunu tabii daha iyi biliyorlar veya işte sınıf öğretmenleri veya işte tarih öğretmenleri, coğrafya öğretmenleri. Bir kitap veriyorsun mesela çocuklara. Okumaları için bir metin veriyorsun. Çocuklar onu okuyor, tamam mı? Okudular. Ya aldığını aldı, almadığını almadı. Yani illa her şeye de böyle e, okuyor sonra tamam okuduk ama nasıl okuduk? Ama ne anladık? E, sana ne ne anladıysak yani. Bırak okuduk, keyif aldık, geçtik. Ha, konuşmaktan keyif alırsın. O ayrı bir şey. Ama yani tartışmaktan keyif alırsın, beraber işte fikir e, teatisinde bulunursun. Bu başka bir şey. Ama demek istediğimi anlıyorsunuz. Hep bir kontrol odaklılık vardır. Okuduk ama nasıl anladık? Ulan okuduk geçtik işte, keyif aldık geçtik yani. Bu ne, neyin peşindesin? Ama bu gibi metinlerde, bu paragraf sorusu mantığında, okuma anlama sorusu mantığında her zaman bu vardır. Okuma anlama bir ölçme, dili ölçme aracıdır. Dili geliştirme aracı değildir. Aksine dili geliştirirken okuma anlama sorularına maruz kalmak stres seviyenizi yükseltir ve en iyi ihtimalle vaktinizi çalar.
Hani diyelim hiç stresinizi yükseltmiyor, öyle bir insansınız ki fark etmeden de yükseltir de. Hadi hiç yükseltmiyor, en iyi ihtimalle vaktinizi çalar. Çünkü bir metni on dakikada okuyorsun, on dakikada da cevaplarına, cevaplarıyla uğraşıyorsun. Belki kontrol ediyorsun bilmem ne. Yani aslında sen iki metin okuyabileceğin sürede bir metin okudun. on metin okuyabileceğin sürede beş metin okudun. Dolayısıyla seni geriye attı. Hem de nasıl yüzdesel büyük bir farkla düşünün. yüzde elli yani zamanınızın yüzde ellisini çalıyor. Bu gibi sebeplerle bırakın faydayı, bırakın gereksiz olmayı, bu mantığa sahip, bu metodolojideki bütün eserler dil eğitiminize zarar verir. Dildeki ilerlemenize zarar verir. Peki bunun yerine ne yapabiliriz reading çalışmak için? Şimdi arkadaşlar yapay zekaya gelmeden önce bile zaten internette sınırsız materyal var. İnternette sınırsız oyun var. Mesela ben Civilization beş oynardım. Civilization beşi oynamak için mutlaka ciddi bir derecede bir şeyleri okuyup anlamanıza ihtiyaç var. Ben onu sözlük eşliğinde lisedeyken oynardım mesela. Benim İngilizcemi ilerleten önemli şeylerden biriydi. Veya Facebook'ta mesela çok gezinirdim. Oradaki yabancılarla gruplarda, işte siyaset grupları, yani politika gruplarında falan, diplomasi konuşulan veya işte çeşitli böyle tarihi, tarihi konuların konuşulduğu gruplarda, dini konuların konuşulduğu gruplarda böyle yüksek seviyeli entelektüel konularda böyle şeyler, fikir paylaşımları yapılırdı. Onları okurdum vesaire. Oralarda mesela çok ilerletmişimdir İngilizcemi. Sizin de tabii ki ilginizi çekecek mutlaka bir şeyler vardır. Bunun dışında bir diziyi altyazılı izlemek bile zaten bir reading'tir. Yani yazılı formunu görüyorsunuz neticede. Veya bir P D F'i indirip okumak, bir blog yazısını okumak, bir Instagram postunu, bir Twitter postunu okumak da zaten bir reading'tir. Bu illa reading yapmanız için illa böyle oturup böyle paragraf, illa bir ODTÜ damgasına gerek yok. Zaten o, o komik bir olaydır yani insan ırkının önemli zaaflarından biri. Üzerinde ODTÜ yaz, üzerine Oxford, Cambridge yaz, dışkıyı bile paketleyip üzerine Oxford yaz, Cambridge yaz, insanlar onu yani böyle şifa niyetine yutarlar. Nitekim yutuyorlar da. Ama yani böyle, e, Twitter postu gördüğü zaman veya bir dizi izlediği zaman, keyif aldığı zaman insanlar onun kendilerini geliştireceğine inanamıyorlar. Halbuki seni asıl geliştirecek olan şey oyunlardır, dizilerdir, filmlerdir. Keyif almadan çünkü İngilizcen ilerlemez. Ha, bütün bunlar içerisinde kendine belki henüz o seviyede görmedin. Çünkü, e, bir Civilization beşi oynamak için bile neticede bir seviyeye ihtiyaç var. Veya bir diziyi anlamak için bile bir seviyeye ihtiyaç var falan filan. Veya bir kitabı anlamak için bir seviyeye ihtiyaç var. O zaman ne yapacaksın? Öncelikle eğer daha okuduğunu kafanda sesli bir şekilde yankılandıramıyorsan, okuduğun şeyi, okuduğun kelimenin telaffuzunu bilmiyorsan, henüz o yazılı formları edinmediysen, sadece yazılı şeylere girişmemen lazım. Sadece okumaya girişmemen lazım. Çünkü bu sefer öyle edinirsin ve İngilizceyi yazıldığı gibi okuma şeyi sende yerleşebilir. Yine o da tamir olur. Onun da yani ilacı var. O sıkıntı değil. Ama bir süre öyle kalır. Öyle kalmasını da istemeyiz yani. O yüzden öncelikle okuduğun şeyi telaffuz edebilecek seviyeye gelene kadar dinleme yapman lazım. Şarkılarla vesaire. Zaten kanalda ilk yüz saat e, şeyi var, rehberi var. Onu inceleyebilirsiniz orası için. İlk seviyeler için. Ama onun dışında diyelim ki artık bir şeyler okuyabiliyor ve onu telaffuz edebiliyor. Kafanızda telaffuz edebiliyor, doğru telaffuz edebiliyor seviyeye geldiniz. O zaman da ama böyle kitapları okuyamıyorsunuz. Yani tam böyle oturup bir kitabı okuyamıyorsunuz, yüksek seviyeli bir oyunu oynayamıyorsunuz vesaire. O geçiş aşamasında nasıl reading çalışırsınız? Orada da arkadaşlar bizim işimize en çok yarayan şey seviyeli okuma kitaplarıdır. Seviyeli okuma kitaplarından ilginizi çekenleri okuyabilirsiniz. Veya onların bile artık bir anlamı kalmadı. Çünkü mesela ben öğrencilerime bir ara seviyeli okuma kitabı okutuyor, okutturuyordum. Ama yani bakıyorum ki adamın umurunda değil, anlatabiliyor muyum? Ha, belki işte bin dokuz yüz doksan yılında olsam, iki bin iki yılında olsam evet, o zaman mecburen okuyacaktı. Çünkü alternatifi yok. Ama günümüzde artık yani özellikle derya deniz materyal var. Derya deniz materyali geçtim. Artık herkesin kendisi için materyal yazdırabileceği bir ortam var. O da nedir? Hepinizin bildiği yapay zeka ortamları. O yapay zeka ortamlarından birine girdiğinizde öncelikle, yani bu tabii ki kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Ben temel olarak yapabileceğiniz şeyi yol haritası olarak anlatayım. Gireceksin, diyeceksin ki bana İngilizcemiz, İngilizce seviyemi on üzerinden bir ölç. Bakın çok kabaca on bile belki fazla, beş üzerinden bile diyebilirsiniz. İngilizce seviyemi ölç. Size beş on tane soru sorsun ve İngilizce'deki kabaca seviyenizi ölçsün. Siz bir insan, mesela bir insan diyor ki ben Türkçe biliyorum. Karşınıza geliyor. Ona üç beş tane soru sorsanız onun İngilizce şey Türkçeyi ne kadar bildiğini, ne kadar anladığını, ne kadar cevap verebildiğini kabaca anlarsınız değil mi? Bizim de seviyeden kastımız budur. Böyle A iki, B bir, böyle dün A bir oldum ama böyle tam geçmemişim, dur üç saat daha çalışayım geçeyim falan. Böyle bir şey yok. Ben dokuz yüz seksen yedi kelime biliyormuşum, bak on üç kelimem eksikmiş falan. Böyle bir dil seviyesi diye bir şey yok. Dil seviyesi şudur. İşte beş üzerinden on üzerinden ölç. Hatta belki üç üzerinden ölç ve bana göre diyeceksin, bana metin yaz. yüz kelimelik bana metin yaz. İlgi alanlarım şunlardır veya zaten işte o ChatGPT ile sürekli konuşuyorsan senin ilgi alanlarını da ezberliyor. Benim ilgimi çekebilecek bir şey anlat. Veya o gün bir haber olmuştur ve işte o gün bir konu başlığı vardır aklında. Bununla ilgili bana ne söyleyebilirsin? Veya direkt o motorla, o e, yapay zeka motoruyla konuşun ve konuşurken sadece İngilizce konuşun. Sorduğunuz şeyleri sadece İngilizce sorun ve deyin ki benim İngilizce seviyemi biliyorsun. Bu İngilizce seviyesine göre bana karşılık ver.
Bunu böyle söylerseniz zaten o size bedavadan hiç başka hiçbir araca ihtiyaç duymadan size reading çalıştırır zaten. Ha, bir dili baştan sona edinmek için yeterli değil çünkü dediğimiz gibi dinlemeye de ihtiyacımız var. Veya bir yerden sonra çok uzun saatler böyle derin metinleri okumaya ihtiyacımız var. ChatGPT oturup günde sekiz saat ChatGPT ile konuşamazsın ama sekiz saat kitap okuyabilirsin. Ee, o yüzden ChatGPT tek başına yetmeyebilir ama önemli bir araç. Belki yani bu açıklama sizi tatmin etmediyse daha derin bir şekilde, daha böyle ayrıntılı, adım adım bir şekilde ChatGPT'yi de nasıl kullanabileceğinizi açıklayabilirim. O konuda anlamadığınız durumlar varsa, merak ettiğiniz daha özel durumlar varsa yapay zeka motorları nasıl kullanılır konusunda onlarla ilgili de sorularınızı bildirirseniz onları da cevaplarız memnuniyetle. Ama tabii ki o seviyeye gelmediyseniz öncelikle bol bol dinleme yapmanız lazım. Onun da yeri şarkılardır, onun da yeri dizilerdir, filmlerdir diyelim. Veya podcastlerdir. Podcastleri çok tavsiye etmeyiz çünkü o da bir nevi yani az anlama şeyi vardır orada. Çünkü podcastleri mesela diziyi izliyorsunuz, anlayabileceğiniz görüntü de vardır. Görüntüden de bir şeyler anlarsınız ama podcast biraz daha ileri seviyelerin materyalidir diyelim. Bu videoda bahsedeceklerimiz bu kadardı. Umarım bu konuda fikirlerimizi güzelce ifade edebilmişizdir. Sorularınız varsa yorumlardan veya Instagram hesabımdan, açıklamadaki Instagram hesabımdan bana iletebilirsiniz her zaman. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.